Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nazar değen bir videonun da merhaba diyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar önceki video çekmiştim. Depolama alanı dolmuş. Bu yüzden çekememiştim. Şu Leon'u arkadaşlar altın bir yapacağız bugün. Ömer'le dün 2 saat falan kastık. Videoda kasarken bayağı kupa düştüm. Ömer de buradan çok teşekkür ediyorum. Bugün gelemedi. Gezmeye gideceklermiş. Vay anasını be. Bu arada okullar da başlıyor. Ben yandım. Ben yandım. Al şunu hızlı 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 hızlı. Al al al. Al. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dalga geçersiniz. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım altın bir oluyorum lan. Oha. Şaka maka altın bir oluyorum. 4 kişi kaldı. Okey. Hadi 3, hadi 3, hadi 3. Allah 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 Allah. Bas bas bas. Aynen aynen. Nazar değiyor diye boşuna demiyorum. Ciddiyim, değiyor. Arkadaşlar ben videosuz devam edeceğim çünkü nazar değiyor. Ve aman satayım. Bir maç daha varmış. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Abi altın bir. Leon altın bir. Abi alıyorum. Geldi, geldi, geldi. SS, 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 SS. Hemen tak şunu. İlk altınım. Şunu da tak. Neredesin Leon'um? Neredesin? Leon, Leon neredesin? Kaybettim seni. Leon, arkadaşlar siz görüyorsunuz mu? Heh, burada. Yes abi. Budur ya. Dünden beri şunu altın, şu rozet için uğraşıyoruz yemin ederim. Aa şu rozet için arkadaşlar. Aa şu. Aa şöyle başına vurmuş gidiyormuş. Şu rozeti almak için.
Bir maç atacağım tabii ki. Ama atmadan önce bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Bakın eksi yedim o kadar, şöyle göstereyim. Maçları da göstereyim size. İkinci sıra, ikinci sıra şöyle. Bayağı eksi yedik ya. Oha. Bu yeni mi? Oha, çok eksi yemişiz lan. Abi ilk altın bir karakterim. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Artık altın bir olarak gösteriliyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çok güzel, çok güzel. Rozet değişik. Ama olsun. O kadar uğraştık. Takacağız mecbur. Evet, alamadım diye üzülüyorum. <laughs> Abi çok zor ya. Vallahi. Acayip zor bir şey. Ama yapabilir misiniz? Yaparsınız arkadaşlar. Yani eğer altın 3'seniz, yanınızda da güzel oynayan bir arkadaşınız varsa mutlaka yaparsınız bakın. Bana güvenin. Yaparsınız. Biz Ömer'le 2,5 saat oynadıydık. Eksiler artılar birbirine karıştı. Ömer'in uyku düzeni bozuldu. <laughs> Ömer öyle bir uykusu geldi ki çocuğun. Adam artık diyor ki <laughs> Enver gideyim bırak beni diyor. Ben diyorum ki işte Ömer son maç kardeş 10.000 olak falan. Öyle öyle Ömer'i geçiştirdim. Ve sonunda aldım. Şu rozet almak için niye ben bu kadar uğraştım ben anlamadım. Ama altın bir olarak gösteriliyorum. O da iyi, o da iyi, okey. Altın 2 olarak gösterilmek bir dahaki hedef. Olamazsınız deme, olurum arkadaşlar. Ben yine bir psikopatım ben. Yaparım öyle şeyler. Hatta 25'ten bile kasacağım ben. Belki 26, belki 27. Ömer'le beraber kasacağız yani. Kasacağız, göreceğiz. Abi alma lan o yüklere. Okey. Al bunları. Şimdi seni mi öldürek seni mi? Seni öldürek. Bana dondurucu değildir inşallah. Tamam. Gel kanka. Aa şeyi taksaydım. Neyse. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktık. Gördük. Bu arada kulübümüze gelebilir misiniz bundan sonra bilmiyorum. Son gün kişileri atacağım. Falan.
Evet, siz de isterseniz gelebilirsiniz kulübümüze. Şunu da Leon yapalım. Aa, Leon altın bir yapınca max yapacağım dediydim. Abi gidiyor mu bütün şeyler? Gitmesin be. Hayır. Bakayım 340 daha artıyor. Hadi aldım ya. Değer abi değer. Leon için her şey değer ya. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Başka videoda başka zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.